Mandal dizerek sayı ve renk eşleştirme oyunu oynuyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak.
Ben tutum ya.
Evet, devam et. Turuncu mu? Tamam. Kaç o? Tamam, devam.
Bir. Bir şey de yok.
Tamam, kenara koyabilirsin.
Konu koyabilir.
Evet, o tarafa koy. Evet, tamam. Devam.
Ben yine somudan ya.
O hangi renk?
Çayı.
Hayır, değil. Bir şey olmaz. Sarı değil o kızım.
Bu çayı.
Evet, diğeri o elindeki ne? Hangi renk?
Çayı dedi.
Yeşil.
Size.
Evet. Kaç tane var yeşil?
Bir tane var.
Evet, doğru.
Bir tane var. Sonra o
Devam. Hı. Bize de göster.
Bir şey
Göster, göster. Elinle böyle göster. Böyle yap. Ha, göstererek yap kız. Hı, tamam.
böyle yapıyor.
Heh, doğru gidiyorsun. Tamam. Eğil bir. Tamam, oldu. Devam.
Şimdi şişi bakıyor.
Evet.
Ben böyle karşıya.
O hangi renk?
Siyah.
Hangi renk?
Kas.
Karıştırıyorsun. Hangi renk kızım o? Evet. Kaç tane var?
Mami. Üç tane.
Hayır.
Beş.
Evet, 5 tane var. Devam.
Bak güzel var.
Koy bakalım renkleri. Hı hı.
Uno.
Evet. Aferin. Hı.
Bu.
Evet. Devam. Güzel. Hı hı. <laughs>
<laughs>
Evet.
Anne sen ne gülüyorsun?
Gülerim.
Sen beni gülüyorsun.
Evet.
Ben de kırmızı.
Tamam. Oldu. Evet. Devam.
Beyaz, pembe.
Tamam, yap. O kaç tane var orada?
Üç.
4. Evet, 4 tane var. Devam. Aferin benim kızıma.
Sonra bir şey yapıyorum.
Evet, bitecek, az kaldı.
Kıvalı. Bir şey de var.
Hı hı. Hepsini yaptık, bak ne güzel.
Düşürdüm.
Hı.
Oh, bak.
Evet. Hı hı. Evet. Hı. O hangi renk?
Üç tane.
Hangi renk o?
Sayı.
Evet.
Bu üç tane var.
Kaç tane var? 2 tane var.
Buna bir şey de arkası yok.
2 tane. Söyle bakayım, 2.
İki.
Evet.
İki tane.
Şimdi kaç tane yaptık biz? Söyle bakayım, say.
3, 1, 2, 3, 6, 4, 5.
4. Bitti. Evet. Bakıyoruz. Renkleri de söyle bakayım.
Pembe.
Hı hı.
Mami.
Evet.
Şişi.
Evet. Evet.
Sarı.
Bir tane daha.
Mor. Tutu.
Evet. Bay bay de.
Bye bye.
Hı hı.